Bu kutsal mesleğe ilk adım atacak siz değerli öğretmenlerimize hoş geldiniz diyorum. Öğretmen yetiştirme bin sekiz yüz kırk sekiz yılında Darül Muallim dediğimiz mekteplerle başlamış, günümüze kadar değişen evrelerle bugünkü eğitim fakültelerine kadar gelmiştir. Öğretmenlik fedakarlık ve kutsallık içeren bir meslektir. En birinci vazifemiz sizler bu görevi ifa ederken sizlerin moral ve motivasyonunu sağlayarak, özlük haklarınızı koruyarak gayretlerinize yönelik her türlü desteği vermektir. İl Milli Eğitim Müdürlüğümüz illerde doğrudan İl Milli Eğitim Müdürlüğü'ne bağlı birimlere göre birleştirilerek veya ayrılarak teşkilatlandırılan şube müdürlükleri eliyle milli eğitim hizmetlerini yürütmektedir. Bizler İl Milli Eğitim Müdürü olarak bakanlığımızın eğitim politikaları ve stratejik planlarını mevzuat ve programlar doğrultusunda yönetmek, yönlendirmek, denetlemek ve koordine ederek etkin ve verimli bir şekilde yerine getirmekle görevli ve sorumluyuz. Bu görevleri il ve ilçe yöneticilerimiz arasında yapacağımız iş bölümü çerçevesinde yürütüyoruz. Sizlerin öğrencilerle buluşması, onları yönlendirmeniz ülkemizin geleceği açısından en önemli unsurdur. Bu görevi hakkıyla ve layıkıyla yapacağınıza canı gönülden inanmaktayız. Bu yolda sizleri İl Milli Eğitim Müdürlükleri olarak her zaman desteklemekle görevliyiz. Başarılarınız başarımız, sevinçleriniz sevincimiz, hüzünleriniz her zaman hüznümüz olmuştur. Bu yolda yürümeye yeni başlayan siz değerli öğretmenlerimizi kutlar, sağlık ve başarılar dilerim.
Değerli öğretmen arkadaşlarım, yeni göreviniz vatanımıza, milletimize ve sizlere hayırlı olsun. Sizlerle birlikte İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü hizmetleri hakkında paylaşımlarda bulunacağız. İlçe Milli Eğitim Müdürlükleri, merkez, taşra ve yurt dışı teşkilatından oluşan Milli Eğitim Bakanlığımızın taşra teşkilatında yer almaktadır. altı yüz elli iki sayılı Milli Eğitim Bakanlığı'nın teşkilat ve görevleri hakkındaki kanun hükmünde kararnameye göre her ilçede bir Milli Eğitim Müdürlüğü kurulur. İlçe Milli Eğitim Müdürlükleri görev ve hizmetleri yürütürken İl Milli Eğitim Müdürlüklerine karşı sorumludur. İlçe Milli Eğitim Müdürlükleri, bakanlığın eğitim politikaları ve stratejik planlarını mevzuat ve programlar doğrultusunda yönetmek, yönlendirmek, denetlemek ve koordine ederek etkin ve verimli bir şekilde yerine getirmek ile görevli ve sorumludurlar.
Milli Eğitim Müdürleri bu görevlerini ilçe şube müdürleri arasında yapacakları iş bölümü çerçevesinde yürütür. İlçe Milli Eğitim Şube Müdürü sorumluluğuna verilen hizmetleri yürütmek, Milli Eğitim Müdürlüğü adına toplantılara katılmak, doğrudan Milli Eğitim Müdürlüğü'ne bağlı birimler hariç olmak üzere birim ve bürolarla ilgili yazışmaları ve belgeleri Milli Eğitim Müdürü adına imzalamak, İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü'ne vekalet etmek ve Milli Eğitim Müdürü tarafından verilen diğer görevleri yürütmekle görevli ve sorumludurlar. İlçe Milli Eğitim Müdürlükleri bünyesinde temel eğitim, orta öğretim, özel eğitim ve rehberlik, mesleki ve teknik eğitim, ölçme, değerlendirme ve sınav hizmetleri, din öğretimi, yüksek öğretim ve yurt dışı eğitim, bilgi işlem ve eğitim teknolojileri, hayat boyu öğrenme, öğretmen yetiştirme ve geliştirme, özel öğretim kurumları, strateji geliştirme, insan kaynakları yönetimi, destek hizmetleri, inşaat ve emlak, basın ve halkla ilişkiler büroları oluşturulur. Oluşturulan birim ve bürolar eliyle Milli Eğitim hizmetleri yürütülür. İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü, kanun, tüzük, yönetmelik, genelge, plan, program ve amirlerce kendilerine verilen görevleri yapar. Görev alanındaki milli eğitim hizmetlerini inceler, görev alanındaki okul ve kurumların ihtiyaçlarını tespit ederek kendi yetkisinde olanları yapar. Olmayanları yetkili makamlara bildirir. İlçesindeki hizmetlerin daha iyi yürütülmesi ve geliştirilmesini sağlamak. Gerektiğinde ilgili makamlara teklifte bulunmak için çalışmalar yürütür. Müdürlüğün bünyesindeki gerekli iş bölümünün yapılmasını, yazışma ve işlemlerin hızlı, düzgün ve doğru bir şekilde yürütülmesini, gerekli kayıt, defter ve dosyaların düzenli tutulmasını sağlayarak görev alanına giren konularda istenen bilgilerin ilgili makamlara zamanında ulaştırır. İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü'nün bir diğer görevi ise müdürlüğe bağlı okul ve kurumlarda belli bir plan içinde denetlemek ve denetlenmesini sağlamak, eksiklik ve aksaklıkları gidermek için gerekli tedbirleri almaktır. Gerektiğinde inceleme, soruşturma yapmak ve yaptırmak, öğretmen ve diğer personelin hizmet içi eğitimi için gerekli programları hazırlamak ve uygulanmasını sağlamak, İlçede teftiş, soruşturma ve rehberlik hizmetlerinin en iyi şekilde yürütülmesi için gerekli işleri yapmak, inceleme ve soruşturma için gerektiğinde İl Milli Eğitim Müdürlüğü'nden talepte bulunmak, İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü'nün görevleri arasındadır.
Yine okul ve kurumlar için sivil savunma ile ilgili plan ve programları düzenlemek, gerekli tespitleri yapmak ve tedbirleri almak, Sivil Savunma Teşkilatı ile koordinasyon sağlamak ve hizmetin aksamadan yürütülmesini temin etmek de müdürlüğün yürüttüğü çalışmalar arasındadır. Müdürlüğümüz bünyesinde bulunan şube müdürleri arasında gerekli koordinasyonun sağlanması, genel nüfus sayımlarına göre değerlendirme yapılması, muhtemel öğrenci artışı ve ilgisini tespit edilmesi, bu tespitlere göre okul yapım ve dağılımının planlanması, her türlü istatistiki bilginin toplanması ve değerlendirilmesinin sağlanması, bunlarla ilgili formların hazırlanması ve geliştirilmesi, okul ve kurumların bina, araç ve gereç durumunu gösteren istatistik ve kartların tutularak takip edilmesi, il ve ilçe genelinde öğrencilerin başarı, disiplin ve benzeri durumlarını takip ederek değerlendirilmesi, hizmetlerin çabuk ve verimli yürütülmesinin sağlanması amacıyla araştırma ve planlama yapılması İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü görev ve sorumluluğundadır. Baş öğretmen Mustafa Kemal Atatürk'ün bizlere emanet ettiği yeni neslin yetiştirilmesinde özveri içinde görevlerinizi yerine getirecek olan sizlerin, vatanına, milletine bağlı, ahlaki değerlerine sahip çıkan, teknolojik gelişmelere ayak uyduran, gelişime açık bireylerin topluma kazandırılması doğrultusunda fedakarca hizmet edeceğiniz konusunda siz öğretmen arkadaşlarımıza güveniyoruz.
Bilim ve Sanat Merkezi, özel yetenekli öğrencilere okul zamanı dışında eğitim veren bir merkezdir. Özel Eğitim ve Rehberlik Hizmetleri Genel Müdürlüğü'nce yapılan tanılama süreçleriyle özel yetenekli olduğu tespit edilen öğrenciler merkezimize kayıt yaptırmaya hak kazanırlar. Bakanlığımızca genel zihinsel, resim ve müzik olmak üzere üç alanda özel yetenek tespiti yapılır. Misyonumuz öğrencilerimizin bireysel yeteneklerinin farkına varabilecekleri ve potansiyellerini en üst düzeyde geliştirebilecekleri eğitsel ve sosyal ortamları sunmaktır. yirmi birinci yüzyıl becerileri doğrultusunda öğrencilerimizi karşılaştığı problemlere özgün çözümler üretebilen, bulunduğu ortama yön verebilen, liderlik vasfına sahip, işbirlikçi bireyler olarak geleceğe hazırlarız. Merkezimizde geleneksel sınıf ortamı yerine alana özgü öğrenme ortamları ve çeşitli atölyeler yer alır.
Öğrencide merak uyandıran, öğrenmeyi eğlenceli hale getiren zenginleştirilmiş programlar sunarak konferans, panel, gezi, söyleşi, kongre ve festivallere katılım ile öğrencilerimizin bilim ve sanat alanında tecrübe edinmelerini sağlarız.
Öğrenme, okuyarak veya yaşayarak alınan bilgi ve duyguların davranış veya düşünce düzeyinde meydana getirdiği kalıcı değişikliklerdir. Hayat boyu öğrenme ise bireye mesleki ve sosyal, kültürel amaçlı bilgi, beceri kazandıran, kişilerin boş zamanlarını olumlu faaliyetlerle değerlendirmelerini sağlayan, öğrenmeyi öğreten öğrenme etkinlikleri olarak tanımlanmaktadır. Çok farklı konularda kişilerin gelişimlerine yönelik eğitim imkanları sunan Hayat Boyu Öğrenme Genel Müdürlüğü'ne bağlı Halk Eğitimi Merkezlerinde teknik eğitimlerin yanı sıra sosyal ve kültürel konularda eğitimler vatandaşların katılımına sunulmuştur. Halk eğitimi merkezlerimizde okuma yazma kursları, mesleki ve teknik kurslar, sosyal ve kültürel kurslar, sosyal ve kültürel uygulamalar şeklinde yürütülmektedir. Açılan kurslarda kadrolu öğretmenler ve ücretli usta öğreticiler görev almaktadır. Halk eğitimi merkezlerinde mesleki ve teknik eğitim görme olanağı bulamamış ya da tamamlayamamış kişileri mesleğe hazırlamak, onları pasif tüketicilikten aktif üretici konumuna getirmek, bir meslek dalında çalışanları ya da meslek edinmek isteyen bireyleri geliştirmek amacıyla mesleki ve teknik kurslar düzenlenir. Kişilerin sosyal ve kültürel gelişimlerini desteklemek, bilgi ve beceri kazandırmak, okuma yazma bilmeyenlere okuma yazma öğretmek ve bir üst öğrenimi hazırlamak, kültürel değerlerimizi korumak ve yaygınlaştırmak amacıyla sosyal ve kültürel kurslar düzenlenir. Kişilerin kültür ve sanat alanlarındaki yeteneklerini geliştirerek, sergileme fırsatı vererek, kültürel değerlerimizi tanıtmak ve yaşatmak amacıyla çeşitli sergiler düzenlenir. Özellikle her yıl öğrenme şenlikleri kapsamında düzenlenen sergiler bu uygulamaların en güzel örneğidir.
Hayat Boyu Öğrenme Genel Müdürlüğü'ne bağlı Halk Eğitimi Merkezlerinde özel eğitim gerektiren bireylere onları üretici kılmayı, topluma kazandırmayı, onların bir işte çalışmalarını kolaylaştıracak bilgi ve beceriler edinmelerini sağlayan çeşitli kurslar düzenlenmektedir. Ayrıca çeşitli nedenlerle öğrenimini tamamlayamamış, eğitim hayatına yön vermek isteyen vatandaşlarımıza açık öğretim okulları kanalıyla öğretim imkanı sunulmakta ve yaygın eğitim fırsatlarından yararlanan vatandaşlarımızın sayısı her geçen gün artmaktadır. Hayat boyu öğrenen bir Türkiye için hayat boyu öğren, hayat boyu mutlu ol.
Milli Eğitim Bakanlığı Hayat Boyu Öğrenme Genel Müdürlüğü'ne bağlı yirmi dört Olgunlaşma Enstitüsü bulunmaktadır. Olgunlaşma Enstitüsü olarak geleneksel Türk giyim ve el sanatlarını araştıran, arşivleyen, aslına uygun üreten, tanıtan ve çağdaş tasarımlarla asılları bozulmadan yeni nesillere emanet etmeyi hedefleyen, tasarımlarla geleceğe taşıyan, onlara sahip çıkan, dünyaya tanıtmak olan misyonumuzla geleceği planlarken kaliteyi merkeze alan ve stratejik düşünceden hareket eden bir kurumuz. Enstitümüzde alınan eğitim sonrasında iş sektörünün ihtiyaç duyduğu alanlarda ara eleman yetiştirilmektedir. Kadınlara yönelik istihdam fırsatlarının yaratılması ve kadınların iş gücüne katılım oranlarının arttırılmasına katkı sağlanmaktadır. Enstitümüz, kadınlarımıza meslek eğitimi vererek kültürel zenginliğimizin kuşaklar arası iletimini sağlamayı, kadınların iş gücü piyasasına katılımını arttırmayı, bu katılımın kalitesini yükseltmeyi, kadının toplumdaki yerini ve önemini yükseltmeyi amaçlamaktadır. Enstitümüzün temelini araştırma, tasarım, tanıtım bölümleri oluşturmaktadır. Bölümlerde alanlarında uzmanlaşmış öğretmen ve idareciler her yıl yenilenen iş planı doğrultusunda profesyonel çalışmalarını yürütmektedir. Enstitümüzde eğitim öğretim ayağında ana branşların farklı dallarında iki yıl öğrenim yapılmaktadır. Hayat Boyu Öğrenme Genel Müdürlüğü'ne bağlı bir kurum olma özelliği taşıdığımızdan dolayı beceri eğitimi veren kurslar bünyemizde açılmaktadır. Bu kurslara her yaş grubu eğitim durumları gözetilmeksizin kabul edilmektedir.
Enstitümüzün ayrıca döner sermaye biriminin yürüttüğü üretim, sipariş atölyeleri bulunmaktadır. Bu atölyelerde okulların kostüm giysileri, üniversitelerden talep edilen giysi, halk dansları kostümleri, cübbeler, tüm özel ve resmi kurumlarca ihtiyaç duyulan tekstil ürünlerinin logo ve armalarının tasarımı, dikimi ve nakışları, her türlü hediyelik eşya, özgün promosyon ürünleri, yiyecek içecek alanında her türlü sipariş alınarak üretilmektedir. Faaliyet alanları araştırma bölümü, enstitünün amaçları doğrultusunda ulusal nitelikte araştırma konuları belirler. Araştırma sonuçlarını ilgililerin kullanımına sunar. Araştırma sonuçlarından ve yapılan çalışmalardan elde edilen dokümanlarla arşiv hazırlar. Tasarım bölümü şefliği, enstitünün belirlediği tema doğrultusunda araştırma bölümünden elde edilen verilerle alan bölümlerine uygun tasarım ve prototip geliştirir. Üretimin yapılmasına karar verilen ürünlerin gerçekleştirilmesindeki sürecin takibini yapar. Tanıtım ve pazarlama bölümü, araştırma ve tasarım üretim çalışmalarından sonra tanıtım organizasyonları için broşür, davetiye, video, yazılı ve görsel yayın hazırlayarak kurumsal web sayfasında kullanılmak üzere dokümanter çalışmalarına destek sağlar. Ürün haline gelen tasarımların özelliklerine göre çeşitli etkinliklerde profesyonel tanıtım çalışmalarını yapar. Sergi, defile, fuar, kermes. Üretim atölyelerimiz el sanatları teknolojisi alanı, makine nakışı, el nakışı, Maraş işi, dokuma, giyim üretim teknolojisi, moda tasarımı, seramik ve cam teknolojisi, sanat tasarımı, yiyecek ve içecek hazırlama atölyesi. Ayrıca bünyemizde unutulmaya yüz tutmuş geleneksel sanat atölyelerimiz mevcuttur. Bunlardan bazıları çarpana dokuma, gümüş kazaz işlemeciliği, iğne oyası, elde Türk işi, tezhip, minyatür, naht, ahşap oymacılığı, ebru, hüsnü hat, İslam yazı çeşitleri, lüle taşı, yöresel yemekler. Vizyonumuz, geleceği geleneksel sanatla buluşturan dünya markası olmak. Misyonumuz, geleneksel sanatlarımızı araştıran, arşivleyen, aslına uygun üreten tasarımlarla geleceğe taşıyan, onlara sahip çıkan, dünyaya tanıtan öncü eğitim kurumu olmak.
Rehberlik ve Araştırma Merkezi, eğitim öğretim kurumlarındaki rehberlik ve psikolojik danışma hizmetlerinin etkin ve verimli bir şekilde yürütülmesine ilişkin çalışmalarla, bölgesindeki özel gereksinim ihtiyacı olan bireylerin tanılanması ve bu bireylere yönelik rehberlik ve psikolojik danışma hizmetlerini yürütmek amacıyla her il merkezi ile nüfus ve hizmet gereklerine göre ilçelerde de Milli Eğitim Bakanlığı'nın Özel Eğitim ve Rehberlik Hizmetleri Genel Müdürlüğü'ne bağlı açılan eğitim kurumlarıdır. Rehberlik ve araştırma merkezlerinde müdür ve müdür yardımcısı kadroları haricinde rehber öğretmen, psikolojik danışman ve özel eğitim öğretmeni yer alır. Merkezimizde rehberlik ve psikolojik danışma hizmetleri ile özel eğitim hizmetleri olmak üzere iki bölüm bulunmaktadır. Rehberlik ve araştırma merkezlerinin tarama, inceleme, tespit, teşhis, öğrenci tanıma gibi çalışmalarında kullanabilecekleri çeşitli psikolojik test ve ölçme araçları kullanılır. Merkezin çalışma alanında yer alan eğitim öğretim kurumlarının özellik, kademe ve türlerine göre rehberlik ve psikolojik danışma servisleri elemanlarıyla öğrencilerin zihinsel, psikolojik ve sosyal bakımlardan gelişimlerine destek olmak için gerekli yardımlarda bulunur. Merkezimize başvuran veya eğitim kurumlarının rehberlik ve psikolojik danışma servislerince yönlendirilen öğrencilere gerekli psikolojik yardım hizmetini verilir. Çalışma alanı kapsamında bulunan eğitim kurumları dahilinde yönlendirmeye ilişkin rehberlik ve psikolojik danışma hizmetlerini servisler ile ilgili kurum ve kuruluşların da görüşlerini alarak planlar, yürütülmesi için gerekli eşgüdümü sağlar. Özel eğitim gereksinimine ihtiyacı olan bireyleri tespit etmek ve tedbir almak amacıyla görev bölgesindeki okullarda taramalar yapar. Özel eğitim gerektiren çocukların inceleme, değerlendirme ve tanılanmasını yaparak gerekli yönlendirmede bulunması hizmetlerini sunar. Evde eğitim alması gereken öğrencilerin inceleme ve değerlendirmelerini yaparak eğitimden yararlanmaları için gerekli önlemlerin alınmasına katkıda sağlar. Özel eğitim kurumları ile kaynaştırma programı uygulayan okulların rehberlik ve psikolojik danışma hizmetleri servisine yönetici ile öğretmenlerine özel eğitimde rehberlik ve psikolojik danışma hizmetleri konusunda gerekli destek hizmeti verir. Bölümün görevlerine ilişkin konularda çevrenin gereksinimlerini belirlemek, hizmetleri geliştirmek, niteliği ve verimi artırmak için araştırmalar yapar. Bunların sonuçlarından yararlanır, yetkili ve ilgililerine iletir. Bölüm etkinliklerinde kullanılacak psikolojik ölçme araçları ile diğer araç ve tekniklerin belirlenmesi, sağlanması ve geliştirilmesi için il içinde yapılabilecek çalışmaları planlar, yürütür ve sonuçlandırır.
Değerli öğretmen arkadaşlarım, hoş geldiniz. Bakanlığımız tarafından yapılan atamalarınızın ülkemize, milletimize ve sizlere hayırlı olmasını diliyorum. Atamanızın yapıldıktan sonraki süreçte göreve başlama ve aday öğretmenlik süreçlerinizi kısaca anlatacağım. Atamanızın yapıldığı okullara gittiğinizde okul müdürlerimiz sizleri karşılayacaktır. Okula giderken atama kararnamelerinizi ve kimliklerinizi yanınızda bulundurmayı unutmayınız. Okul müdürünü evraklarınızı alacak ve sizi göreve başlatacaktır. Göreve başladıktan sonra aday öğretmenlik süreciniz başlamış olacaktır. Sizleri göreve başlatan okul müdürlüğü, Milli Eğitim Müdürlüğü ile mal müdürlüklerine göreve başlama yazılarınızı gönderecektir. Branşınızdan olan bir danışman öğretmeni sizinle deneyimlerini paylaşması, bilgilendirmesi, rehberlik yapması ve değerlendirme sürecine dahil olması için görevlendireceğiz. Sizlerden bu göreve başlama sürecinde bazı evraklar istenecektir. Milli Eğitim Müdürlüklerinin maaş anlaşmasının olduğu bankadan maaş hesabını açtıracaksınız. Ardından maaşınızın yatması için hesap numaranızı okul idaresine vereceksiniz. E-Devlet'ten aile durum ve aile yardım beyannamelerinizi dolduracaksınız. Aynı sayfada yer alan muhtemede gönder butonuna bastıktan sonra bu belgelerin çıktılarını alıp okula vereceksiniz. Bu arada özlük dosyanızı oluşturabilmemiz için sizden bazı belgeler isteyeceğiz. İlk atama belgenizi zaten almıştık. Bunlara ek olarak öğrenim durumuna ilişkin diploma ya da çıkış belgeleriniz, bildiğiniz yabancı diller ve derecelerini gösteren belgeler, lisansüstü eğitiminiz varsa ilgili belgeniz, mal bildiriminiz, askerlik durum belgenizi istiyoruz. Aday öğretmenlik sürecinizi inceleyecek olursak, aday öğretmenlik temel olarak üç aşamadan oluşur. Yetiştirme süreci, aday performans süreci, Milli Eğitim Bakanlığı tarafından yapılan sınav süreci. Yetiştirme süreci İl Milli Eğitim Müdürlüğü'nce planlanır ve yürütülür. Toplamda altı yüz elli dört saatten oluşur. Yetiştirme sürecinin üç yüz seksen dört saati sınıf ve okul içi faaliyetlerden oluşur. Ders planlama, hazırlık, değerlendirme, uygulama ve okul içi gözlemlerden oluşur. doksan saati okul dışı faaliyetlerden oluşur. Şehir kimliği tanıma, kurumsal işleyiş, yanı başımızdaki okul ve benzeri faaliyetler. yüz seksen saati ise on iki adet hizmet içi eğitim programından oluşur. Aday öğretmen yetiştirme sürecine dahil bütün öğretmenler hizmet içi eğitim faaliyetlerini eksiksiz tamamlamak zorundadır. Zorunlu sebeplerden altı yüz elli dört saatini tamamlayamayanlar için Milli Eğitim Müdürlükleri telafi programı hazırlar.
Bir eğitim öğretim yılında altmış iş günü, yani en az üç ay öğretmenlik yapanlar değerlendirmeye alınır. Değerlendirme üç aşamalı olarak yapılır. İlk iki değerlendirme de danışman öğretmen ve kurum müdürü tarafından, üçüncü değerlendirme ise danışman öğretmen, kurum müdürü ve müfettiş tarafından yapılır. Değerlendirme sonucunda elli puan ve üzerinde puan alan aday öğretmenlerimiz başarılı sayılır. Yetiştirme ve performans değerlendirme süreçlerini başarıyla tamamlayan aday öğretmenlerimiz sınava başvuru hakkı kazanır ve Milli Eğitim Bakanlığı'nca yapılan sınavdan altmış puan ve üstü puan alan aday öğretmenlerimiz başarılı sayılır. Aday öğretmenlerimizin adaylığı valiliklerce kaldırılır.